Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Harikalar Gezegeni Disney Prenseslerinin üçüncü, üçüncü dergimizi çekiyoruz. Burada Uyuyan Güzel'in hikayesini, Kurbağa, Kurbağa Sürprizi öyküsünü ve sihirli posteri görüyorsunuz. on sayfa boyaması var. Tek aldığınız zaman on dokuz doksana geliyor. Burada Karlar Ülkesi'ni görüyorsunuz. Onunla ilgili şeyler. Hoş geldiniz yazıyor. Burada yaz sayısında çıkanlar. Burada Cinderella. Uyuyan Güzel'in hikayesi. Burada devamı. Burada yaz zamanı etkinlik. Prenses bisikletine yaz keyfi. Burada bisikletiniz için yapabilecekleriniz. Seni seviyorum yazan. Gün batımı, şafak. Bunları boyayabileceğiniz. En güzel çiçekler yazılı. Burada Gül Prensesi. Burada çiçekli bir ilkbahar tacı yap. Burada ev yapımı yiyecekler. Burada Cinderella'nın resmi. Burada Araua'nın e, resmi. Burada da Cinderella'nın resmi var. Ee, burada bir prensesin ismini bilmiyorum ama. Burada da Rapunzel'in. Burada da Cinderella'nın bir resmi var. Posteri. Ee, burada Ariel'in, Prenses Ariel'in resmi. Burada farklı bir prensesin. Burada bir köpek sanırım, bu prensesin köpeği ama ben prensesleri pek takip etmediğim için bilmiyorum. Bu da Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerin. Burada da Rapunzel ve onun kurtarıcısı. Gizli Armağan diye bir faaliyet var. Bunda eğlenerek yapabileceğiniz bir şey. Çiçek bulmacası. Bunlar sanırım yapboz olarak. Gül yazıyor bunları birleştirdiğiniz zaman. Şık eşleştirmeler.
Orman yürüyüşü. Burada yine Pamuk Prenses. Burada da boyayabileceğiniz bir Pamuk Prenses var. Uyku hazırlığı. Burada e, ilk sayfada gördüğümüz hikayenin devamı var. Burada da devam ediyor. Ve sonuna doğru onun boyamasını yapabileceğiniz bir şey. Prenses kuşağı yapabilirsiniz. Prenses Neşesi oynayabileceğiniz bir oyun. Kurbağa sürprizi. Burada Ariel'in bir resmi ve yanıtları. Prenses Sofya'nın Sofia ile Oku ve Eğlen, bunun da dergisini alırız, size tanıtırız. Ve son sayfamızda yine prenseslerimizin resimleri. Evet arkadaşlar, üç dergimizi tanıttık. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi ve istek videonuzu göndermeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.